Merhaba arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Işığın yansıması ve düzlem aynalar bugünkü konumuz. Yansıma kurallarıyla başlamak istiyorum öncelikle. Işığın bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada gelen ışının ve yansıyan ışını göstermiş durumdayız. Şimdi şuraya baktığınızda normal denilen bir kavram var. Normal dediğimiz ifade yüzeye dik çizilen hayali bir eksen olarak ifade edebiliriz. Ne işimize yarıyor? Hemen ifade edelim şurada. Şurası dik olacak. Gelen ışın ile normal arasındaki açıya gördüğünüz üzere gelen ışının açısı normal ile yansıyan ışın arasındaki açıya ise yansıyan ışının açısı. Peki burada önemli olan kavram nedir? Hemen bunu sorgulayalım. Unutmayın ki arkadaşlar, her zaman gelen ışın ile yansıyan ışının yaptığı açılar birbirine eşit olmalıdır. Bu öncelikli kuralımızdır. Peki şuraya bakıyorum şimdi de. Bunları 90'a tamamlayan açılar. Yani şuraya teta diyecek olursak o halde demek ki burası da ne olacaktır? Yine teta açıları olması gerekiyor. Demek ki biz buradan şunu anlıyoruz. Bir yüzeyimiz var. Düz bir yüzey. Buraya gelen, şu şekilde göstereyim, paralel bir ışık demeti. Yine ne yapacaktır? Geldiği gibi gidecektir. O halde diyoruz ki yansıma sonucunda yine paralel bir şekilde yoluna devam edecektir. Işığın yansıması olayında ilk kuralımız bu şekildeydi arkadaşlar. Evet. Şimdi iki tane çizim yapmışız arkadaşlar burada. Görüyorsunuz bir düzleme gelen KLM noktalarında ışıkları var. Bu ışıklardan öncelikli olarak şöyle normal çizelim. Normal ne demiştik? Demiştik ki yüzeye dik çizilecek. Nasıl geliyorsa aynı şekilde olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada öğrencilerin hatası şu. Burada açı vermeyiz. Açı vermemekle birlikte unutmayalım ki burada birim kare sistemine göre ışın nasıl geliyorsa aynı şekilde yüzeyi terk edecektir. Dikkat edin, 2'ye 1. O halde yine 2'ye 1 şeklinde bir yansıma söz konusudur. Şuna bakalım şimdi de. Dikkat edin, ışın nasıl gelmiş? Çapraz gelmiş. Yani 1'e 1. 1'e 1 yine yansıtacak şekilde gidecek olursa gördüğünüz üzere yine bu şekilde bir hareket olacaktır. Peki M ışık ışınına bakıyoruz şimdi de. M ışık ışını yüzeye arkadaşlar dikine 3, yatayda 1. O halde yine dikine 3, yatayda 1 olacak şekilde bir yansıma yapacaktır.
Şimdi düzlem düz olduğunda zaten çok fazla bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Yalnız buradaki düzlemi şu şekilde çapraz ifade ettiğimizde burada biraz sıkıntılarımız oluyor açıkçası. Hemen bununla ilgili pratiğimizi yapmaya çalışalım. Şimdi aynamız burada çapraz. O zaman normalimiz de ayna yüzeyine dik gelecek şekilde olursa onun da çapraz olması gerekmiyor mu aynaya göre? Dikkat edin. Normallerini çizmeye çalışıyorum. Yani köşegenleri takip ediyoruz burada. Peki farklı bir kalemle hemen göstermeye çalışayım. Dikkat edin arkadaşlar, şu şekilde geldiyse buradaki ifademiz de nasıl gidecektir? Hemen onu gözlemlemeye çalışalım. Aynen bu şekilde gitmesi gerekiyor. Peki şimdi X'e bakıyoruz. X bu şekilde geldi. Yine bu şekilde gitmesi gerekiyorsa şuradaki açıları yine denk tutacak şekilde yine şöyle gitmesi gerektiğinden bahsedebiliriz. Şurası belki size biraz sıkıntılı gelebilir. Normale göre aslına bakarsanız şöyle simetriğini çizecek olursanız yani ışık buradan devam edecektir. Bunu söyleme şansımız mevcut. Yani şöyle bir çizim yapılabilir. Evet, kısacası biraz çizimlerden bahsettim. Bu çizimlerle birlikte arkadaşlar burada önemli bir noktaya değineceğim. Yüzeye dik gelen ışından bahsetmişiz. Yüzeye dik gelen bir ışın. Ne demiştik? Bak şimdi normalde zaten dik değil miydi? O halde diyoruz ki normalle yaptığı açı 0. Normalle yaptığı açı 0 olursa arkadaşlar yansıması da normalle 0 olması gerektiğinden dolayı bu da ne yapacaktır? Yine dik şekilde devam edecektir yüzeye. O halde burada şu notu yazmamız gerekiyor. Yüzeye dik gelen ışın kendi üzerinden geri döner. Evet. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar burada iki tane örnek soru göstermişim. Hemen bu örnek sorularda ışının yansımasından bahsedilmiş. Biz de okuyalım önce ilk örnek sorumuzu. Şekilde aynı noktadan geldiği bilinen ve aynalardan yansıyan ışınlar gösterilmiştir. A, B, C, D, E noktaları mevcut. Bunlardan hangisinden gelmiş olabilir? Şimdi ışığın geldiği noktadan sonraki kısmını göstermiş. Yani ışık böyle ortamı ne yapıyor? Terk ediyor. Peki biz de o zaman tam tersi şekilde gidecek olursak hangi noktadan geldiğini bulabiliriz. Ben şuradaki ışıktan çizmeye çalışıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar nasıl gelmiş? Çapraz gelmiş değil mi? O halde yine bu aynaya çapraz gitmesi gerekmiyor mu? Yine bu aynadan çapraz bir şekilde gelmesi gerekiyorsa o halde diyoruz ki aslında cevap çıktı. B noktası.
Bir de buradan devam edelim. Burada arkadaşlar dikkat edin. 2'ye 3. 2'ye 3. Peki buradan da yine 2'ye 3 şeklinde geldiyse o da buradan geçmiş olmuyor mu? O halde diyoruz ki ışın nereden gelmiştir? B noktası diyebiliriz. Hemen sağdaki soruya bakıyoruz ve devam ediyoruz. Şekildeki düzlem aynalar sisteminde gönderilen bir ışın gösterilmiştir. Buna göre gönderilen ışın düzlem aynadan yansıdıktan sonra hangi noktadan geçer? Arkadaşlar yine şuraya dikkat. Işın nasıl gelmiş? Şimdi bazı öğrenciler şunu yapabiliyor. Alıyor kendi kafasına göre çizmeye çalışıyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Verilen birim karelere göre yansımaya çizmemiz lazım. Düşeyde bir birim, yatayda iki birim. Düşeyde bir birim, yatayda iki birim. Devam ediyorsun. Şu aynadan da çarptığına göre bu sefer ne oluyor? Düşeyde 2, yatayda 1. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Ve bu şekilde gittiğini söyleyebiliyoruz. Dikkat edin hangi noktalara uğradı? L ve N noktaları. Demek ki L ve N burada bizim doğru cevabımız olacaktır. Evet. İki tane sorumuz daha var yine bu olaylarla alakalı olarak. X aynasına gönderilen şekildeki ışın sırasıyla YZ aynalarından yansıyor. X, Y, Z aynalarıyla ilgili kavramlardan hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar bize burada açı vermiş. Unutmayalım ki bu ışık önce şuraya gelecek. Daha sonra şuraya gidecek ve buradan da ne yapacak? Tekrar yansıyacak. Peki şuradaki açımız ile şuradaki açımız aynı açılardı. Şu 50 ile şurası da ne olacaktı? O da aynı açılar olacaktı. Peki burası 50. Burası kaç? 40. Burası kaç? 40. Buradaki açı 70 derece ise arkadaşlar şuradaki açımız da kaç derece olacaktır? Tabii ki 20. Peki şuraya bakıyorum. Burası da 20. Şuradan da bir normal çiziyorum. Demek ki buradaki açılar 70'e 70. Burası dik olduğuna göre burası da 70. Burası da 70. O halde şuradaki açılara da kaça kaç kalıyor? 20'ye 20 kalıyor. Arkadaşlar bakın. Burada nasıl ki alfalar gelme açısıysa şuradaki açıları da ayna ile yapılan açılar olarak ifade edebiliyoruz. Unutmayın. Şimdi cevaplamaya çalışalım. X aynasındaki yansıma açısı 40 derecedir. X aynasındaki yansıma açıları şunlar değil mi? Yansıma, daha doğrusu gelme ve yansıma. Demek ki birinci yargımız doğru.
Y aynasındaki gelme açısı ile Y aynasındaki gelme açısı yani 70 derece. Z aynasındaki yansıma açısı birbirine eşittir. Z aynasındaki yansıma açısıyla birbirine eşit değildir arkadaşlar. Çünkü gelme açısıyla yansıma açısı kaçtır burada? 20 derecedir. O halde bu bilgi yanlış oluyor. Z aynasındaki yansıma açısı 3. öncülde demiş ki 20 derecedir. Evet, az önce söylediğimiz gibi 3. öncülde yansıma açısı nedir? 20 derece oluyor. O halde demek ki 1 ve 3 doğru olacaktır. Peki, basit ama önemli bir soru tarzıdır arkadaşlar. Çünkü ÖSYM geçmiş senelerde bununla alakalı da soru sormuştu. Şimdi bir K ışık ışınının izlediği yolu göstermiş. Diyor ki K ışık ışını aynalardan kaç kez yansıdıktan sonra düzeneyi terk eder. Bakın arkadaşlar, hemen burada göstermeye çalışıyorum. Şimdi dikkat edecek olursanız çapraz geliyor değil mi? Ben de çapraz göndermeye devam ediyorum. Çarptı. Şöyle. Şöyle. Sabırlı olun arkadaşlar. Tek tek giderseniz sonuca doğru bir şekilde ulaşmış olursunuz. Dikkat edin. Çapraz geliyor. Ha, şuraya çapraz çarptı. Şimdi arkadaşlar şuradaki aynayı dikkat edin bakalım. O da çapraz. Yani burada karşılıklı olarak bir çaprazlık, yani köşegen köşegen. Yani buradaki açı ne olacak? Dik olacak. Peki dik gelen ışın ne yapıyordu? Kendi üzerinden geri dönüyordu. Buradan geldi. Devam etti. Çarptı, çarptı, çarptı ve kendi üzerinden geri döndü. O zaman şurada bir daha çarptı. Şurada bir daha, şurada bir daha, şurada bir daha. Ve son olarak buraya da çarptıktan sonra düzeneyi ne yapacaktır? Terk edecektir. Burada iki kez yansıma oldu. Burada iki kez, burada iki kez, burada da iki kez yansıma olduktan sonra burada tek yansıma oldu. Değil mi arkadaşlar? O halde diyoruz ki 2, 4, 6, 8, 9. 9 kez bir yansıma sonucu gerçekleşti diyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar konumuza devam ediyoruz. Düzlem aynada görüş alanı. Evet. Şimdi düzlem aynada görüş alanı derken bir gözlemci var. Biz bir aynanın karşısına geçmekteyiz. Aynanın karşısına geçtiğimizde gördüğümüz bir bölge mevcut. Peki bu bölge ne kadar bir alana sahiptir? Hemen bunu söylüyoruz. Peki kural ne? İlk kural şu. Gözlemciden aynaya ışın gönderilir. Peki neresine? Köşelerine. Hemen şuraya gelişi güzel çiziyorum arkadaşlar. Şöyle ışınları çizdim. Neydi? Kural neydi? Diyoruz ki gelme açısıyla yansıma açısı eşit olacak. Yani şu şekilde çizdik.
O halde arkadaşlar şu bölgemiz bizim ne olacaktır? Görüş alanı olacaktır. Yani gözlemci buradan aynaya baktığında gördüğü bölgeler şu çizgilerin uzanımı boyunca olacaktır. Peki şimdi ben bu gözlemciyi aynanın cephesine çizdim. Yalnız gözlemciyi bu sefer sol tarafa doğru çizmeye çalıştım. Peki buradan aynaya yine ışın göndereceğiz. Yine önce şuraya gönderdim. Hop böyle gitti. Buraya ışın gönderdim. Hop o da şuraya gitti. Peki arkadaşlar dikkat edecek olursanız görüş alanına sol tarafındayım. Ne tarafı görüyorum? Sağ tarafı. Eğer sağ tarafına çizmiş olsaydım bu sefer ne tarafı görecektim? Sol tarafı görecektim. Cepheden çizdiğimizde de bu sefer giderek cepheyi çiziyorduk değil mi? Şimdi ben burada kaba taslak size bunları göstermeye çalıştım. Tabi burada birim kare sistemi üzerinde bunu ifade edecek olursak. Bakın arkadaşlar kuralımız neydi? Gelmeyle yansıma eşit olacaktı değil mi? Ayna 2 birim, gözlemci 2 birim uzaklıkta hemen çizmeye başlıyorum. Şuradan gönderdim. Şöyle gitti. Şöyle devam ediyor. Düzgün bir çizimle. Buradan çiziyorum. Böyle geliyor ve böyle devam ediyor. Şimdi görüş alanına dikkat edin. Şurası benim görüş alanım değil mi? Evet. Burada birkaç tane soru sormak istiyorum açıkçası. Birinci sorum şu. Gözlemci aynaya yaklaşırsa görüş alanında nasıl bir değişiklik olacak? Mesela şöyle yapalım. Arkadaşlar gözlemciyi şu anda ben aynaya yaklaştırdım. Peki buradan çizeceğim ışın. Dikkat edin, köşegen, köşegen, köşegen. Şöyle, şöyle, şöyle. Giderek açılarak ilerliyor değil mi? Şimdi buradaki şu açılmayı gördüğünüz zaman anlayacağız ki bizim görüş alanımız giderek ne oldu? Artmış oldu. Peki gözlemciyi ben daha uzağa getirmiş olsaydım bu sefer tam tersi görüş alanı ne olacaktı? Daralacaktı değil mi? Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesi şu. Mesela perdeyi şuraya çekelim. Bakın perde burası. İlk etapta sarı ışınlara dikkat. Şimdi arkadaşlar bakın burada gözlemci perde üzerinde 1, 2, 3, 4. Peki mavi noktalara dikkat edin. Bu sefer ben yaklaştırdığımda perde üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki şimdi şunu yapacağım. Burada artışı bariz bir şekilde görebiliyoruz. O halde ben bunu sağa veya sola doğru aynaya göre çekecek olursam veya şurada gördüğünüz üzere yukarı aşağı doğru gözlemciyi çektim. Gözlemcinin şuradan ben ışın gönderdiğimde kendi üzerinden geri dönecektir. Peki şuraya gönderdiğim takdirde bu sefer de Aynen şöyle gidecektir. Bu sefer görüş alanı neresi oluyor? Burası. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar demek ki aşağı veya yukarıya doğru hareket ettirdiğimizde görüldüğü üzere görüş alanında, perde üzerine düşen görüş alanında herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Sevgili gençler, burada sorularımız mevcut. Tamamen görüş alanı üzerine çizimler yapacağız. G noktasından düz aynaya bakan göz KLM cisimlerin hangilerini görebilir? Aynamız bir birim. Gözlemci burada. Cisimlerse burada. Burada sorgulayacağımız şey şu. Gözlemciden şuraya hemen ışınlar göndereceğiz. Bakın arkadaşlar, gözlemciden şuraya ışın gönderiyorum. 2'ye 1. 2'ye 1. 2'ye 1. Peki şuraya ışın gönderiyorum bu sefer. O da çapraz gitmesi gerekiyor. Hemen çapraz, çapraz ve çapraz. Şimdi görüş alanı şurası değil mi? Hocam tamam, M'yi aldım. L tam çizginin üzerinde. L'yi kabul ediyor muyum? Arkadaşlar çizginin üzerindeyse de yine kabul etmemiz gerekiyor. Bunu unutmayın. Görüş alanı içerisinde L ve M noktaları bulunmaktadır. Evet sevgili gençler, hemen sağdaki sorumuza bakıyoruz. G noktasından düzlem aynaya bakan göz düz aynada hangi noktaları görür? Evet. Şimdi burada sıkıntı yaşamazsın. Çünkü ayna düz ya. Burada nasıl ki ayna çapraz oldu mu hemen kafalar karışıyor. Bakın arkadaşlar, aslında bunun iki tane tekniği var. Tabii görüntüyü anlatmadığımdan dolayı görüntü üzerinden gitmek istemiyorum. Bilen arkadaşlar varsa oradan da çözümleme yapabilir. Gözlemciden hemen aynanın iki ucuna ışın gönderiyorum. Zaten buradan gelecek ışın, dikkat edin, normalini çiziyorum şöyle. O halde ne diyoruz? Aynen şöyle gidecektir. Diğer taraftan da şuraya gönderiyorum. Yine normalini çiziyorum. Şöyle bir şey olması lazım. Kaba taslak. Yani burası bizim görüş alanımız diyebiliriz. Burada kim var? Yine çizgi üzerinde M'yi kabul ediyorum. P var ve N var. Demek ki M, P ve N bizim görüş alanı bölgeleri içerisinde bulunan noktalardır diyebiliriz. Sevgili gençler, devam ediyoruz. Aynaların döndürülmesi. Aynaların döndürülmesi ile ilgili test kitaplarınızda, kaynak kitaplarınızda epeyce sorular var. Burayı şimdi güzel bir şekilde anlatmaya çalışayım size. Aynaların döndürülmesi. Bakın arkadaşlar, bildiğimiz iki tane ışından bahsetmişim önce. Tamam mı? Çok kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Burada dik gelen bir ışın kendi üzerinden geri dönmüyor mu? Evet. O zaman buna I1 yazdım. Peki şimdi aynayı aldım, 45 derece çevirdim. Şimdi aynayı ben 45 derece çevirirsem burası da aynayla yaptığı açı da 45 değil mi arkadaş? Peki. Aha şöyle olacak değil mi? Burası da 45. Neden? Çünkü şurada normalim de var. 45, 45.
Kurala tabi kaldım mı? Kaldım. Evet. Burası da I2. Şimdi ben aynayı alfa kadar çeviriyorum. Işın ise I1 yerine artık I2 kadar yön değiştirmiş oluyor. Peki. Şimdi I1 bu şekildeydi. I2 ise bu şekilde oldu. Ben aynayı çevirdiğimde ne kadar açı değiştirmiş oluyor burası? 90 derece değil mi? Evet. O halde burada kuralımız şu şekilde olacaktır. Ayna 45 yani alfa, ışın 90 yani 2 alfa dönmüş oluyor. Arkadaşlar görüntü konusunu da anlattığımda göreceksiniz ki görüntüyü oluşturanlar ışınlar olduğundan dolayı sadece buraya ışının 2 alfa döndüğünden değil de görüntünün de yine aynı şekilde 2 alfa döndüğünden yine bahsedebiliriz. Tamam mı? Şimdi demek ki bizim kuralımız ne? Ayna alfa dönüyorsa ışın 2 alfa dönecek. Peki. Şimdi bir P bölgesi verilir bizim soru tarzları içerisinde. Bu P bölgesi içerisinde arkadaşlar I ışını gelmektedir. I1 şeklinde yansıma oluyor. Ayna P bölgesi içerisinde hangi yönde ne kadar döndürülürse I2 şeklinde gidecektir. Burada benim tavsiyem şudur. Bir tane koordinat sistemi çiz. Koordinata gelen ışını yaz. Gelen ışının açısı çok önemli değil ama nereden geldiği burada önemlidir. Peki I1 şöyle gitti. Açısı şurasıyla 30 derece. I2 ise şöyle geldi. Şimdi bakın arkadaşlar, I1'den I2'ye bir dönüş var. Bunun zaten iki tane alternatifi var. Ya ışın buradan buraya gelmiştir ya da ışın şuradaki geniş açıyı kullanmıştır. Şimdi bizim burada değerlendirmemiz gereken nokta şu. Aynayı avucumun içi gibi düşünün. Bakın arkadaşlar, kaba taslak şuraya yerleştiriyorum. I1 geldi, çarptı, yansıttı. Peki şimdi I2'yi düşünelim. I geldi, çarptı, I2 şeklinde gitti. Elim şöyleyken şöyle olmadı mı? Dikkat edin arkadaşlar, saat yönünde döndürüyorum değil mi? O halde diyorum ki madem ki saat yönünde dönüyor, bir kere yönüm 2 olacak. Saat yönündeki alternatif şıkkımız neydi? Aha burası. O zaman demek ki bize buradaki açı lazım. Burası kaç? 60. Burası kaç? 50. O zaman ışın ne yapıyor? Arkadaşlar 110 derece dönüyor. O halde ayna ise yarısı kadar değil miydi? Ayna ise ne olacaktır o halde? 55 derece hangi yönde? İki yönünde dönmesi gerekiyor. Devam edelim arkadaşlar. Yine örnek sorularımız var. Örnek sorularımızda şöyle bir durumdan bahsetmiş. Umarım güzel bir şekilde görünüyordur.
I ışını aynada şekildeki gibi yansımaktadır. I ışınının kendi üzerinden geri dönmesi için ayna hangi yönde kaç derece dönmelidir? Arkadaşlar yine döndürme sorusu. Dikkat edecek olursanız ışın şöyle gelmiş ve şöyle gitmiş. Şuradaki açı 50 derecedir. Peki bu ışın 50 ise şurası da 50 değil mi? Şurası 40, şurası da 40. Işın ne yapacak? Böyle gelecek. Böyle giderken kendi üzerinden geri yansıyacak. Yani tekrar şöyle gidecek. Bir kere ayna şöyle döndürülmüş olması gerekmiyor mu? Tekrar söylüyorum. Aynayı şöyle düşünün. Şöyleyken şöyle olması lazım. Yani bu durumda yine saatin tersi yönünde diyebiliyoruz. Yani yönümüz bir yönü olacak. Peki buradan buraya geldiği takdirde 80 derece dönüyor mu? O zaman ışın 80 derece. O halde aynamız nedir? Aynamız da 40 derece diyebiliriz. Peki diğer örnek soruya bakıyoruz. Diğer örnek soru arkadaşlar ışığın yansımasından bahsetmiştik. K ışık ışını geliyor. Şuradan devam ediyor. Çarpıyor. Yalnız şuradan kendi üzerinden geri dönüyor. Işığı daha düzgün bir şekilde çizecek olursak şöyle geldi. Şöyle, şöyle. Burada kendi üzerinden geri dönüyorsa bir kere buradaki açımız alfa olsun. Buradaki 90. Yalnız burada şu bilgiyi vermiş olması lazım. I aynası, I ışığı aynasına paralel olarak gelen K ışını. Peki. Şimdi arkadaşlar şuradaki açımız da nedir o zaman? Alfadır değil mi? Bakıyoruz. Buradaki açı alfa ise o zaman buradaki açı da alfa değil mi? Şuraya şöyle bir diklik gösterebiliriz yine. Yine buradaki açılar da birbirine eşit olmayacak mı? Evet olacak. Mesela buraya beta diyelim. O zaman burası da beta olacak değil mi? Şimdi burası da beta ise bakın alfa beta 90. O zaman buranın da alfa beta 90 olması gerekmiyor mu? Dikkat edin 3 beta 180 geldi. Demek ki betamız kaç? 60. O halde alfamız da bu durumda kaç oluyor arkadaşlar? 30 derece. Arkadaşlar konunun devamı olarak iki tane soru daha yazmışım. Şimdi burada bir aynaların döndürülmesi konusunda bir sorumuz var. Burada ise yine bir hareketle ilgili bir soru var. Hareketle ilgili kısım bir bakalım nasıl gerçekleşmiş. Gözü KL hizasında olan bir gözlemci K noktasından harekete başlayarak sabit bir hızla hareket ediyor.
Gözlemci K'dan L'ye 6 saniyede geldiğine göre. Şimdi arkadaşlar şurada bir nokta koyalım. Gözlemci 6 saniyede. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x'i 6 saniyede geliyor. O zaman her birim mesafeyi 1 saniyede gelecek. Diyor ki L noktasındaki cismin aynadaki görüntüsünü kaç saniye görür? L noktasındaki cismin aynadaki görüntüsünü kaç saniye görür? Arkadaşlar bakın. Şöyle L'den ışık çizelim. Şuradan şuraya doğru gidecek değil mi? Bir de 3'e iteyim. Şöyle 3'e 2. Arkadaşlar tersten işlemi yapıyoruz. L'den ışık çizdim ki sonuç olarak burası L'den bakan bir gözlemcinin görüş alanıdır. Şu anda bu ve bu aralıkta bakan kişiler ne yapacaktır? L'yi görmüş oluyor. Çünkü burası da işin içerisinde, burası da işin içerisinde, burası da ve buraya kadar. Buraya geldikten sonra ne yapmıyor? L'yi göremiyor. O halde buradaki mesafeye bakacağım. 1, 2, 3, 4. Demek ki 4x mesafe görüyor. Demek ki doğru orantıdan 4 saniye doğru cevabım olacaktır. Peki hemen konumuzun sorusuyla devam edelim. Hemen burada benim ilk daha soruyu okumadan yapmam gereken şey bir koordinat sistemi çizmek. Işın nasıl gelmiş? Şöyle şuradan geliyor. Birinci yansıma bu. Şuraya 40 yazıyorum. Birinci yansıma. İkinci yansıma ise şu. Burası da 30. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın burası geldi çarptı. İkincisini gösteriyorum. Aynanın kaç derecelik açı olduğunu göstermenize gerek yok. Şuraya bakıyorum. Geldi çarptı. Şöyleyken şöyle dönmüyor mu? Yani saat yönünde dönüyor değil mi? Saat yönünde dönecektir. Saat yönünde dönmesi demek de şöyle geliyor anlamı taşır. Peki buradaki açılar kaçtır? 50'ye 30. Yani ışın 80 derece. O halde ayna kaç derece döner? Tabii ki 40 derece. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.